Evet arkadaşlar, şimdi <laughs> evet arkadaşlar şimdi sekizinci dişimi çekeceğim. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Uygar Timuçin, bu gidişle herhalde diş hekimi mi olacaksın?
Oh, hem sporcu hem de dişçi olabilirim.
Tabii olabilirsin.
Evet.
Bence de olabilirsin.
Harika bir fikir.
Ş- ş- şey kıyamam yani hocalarıma.
Hazırız.
Oo, <laughs> biz de sana biz de sana kıyamayız.
Oo canım oğlum benim. Hem diş hekimi olursun hem de sporcu, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonu, hatta Avrupa şampiyonusun zaten, hatta olimpiyat şampiyonu bile olabilirsin oğlum inşallah.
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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Çıktı.
<laughs>
Aa, gerçekten mi?
Evet, nerede?
Bakayım.
Burada elinde, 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 elinde.
Evet göster.
<laughs>
Evet göster.
<laughs>
Evet arkadaşlar
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz.
görüyorsunuz. Göster. Aha. Kanıyor da.
Ee,
<laughs>
Evet. Evet.
En kolay diş bu oldu.
Duygularını alalım Uygar Timuçin.
<laughs> Çok mutluyum. Çok heyecanlıydım.
demek ki çok kolaymış.
Kimsenin diş çekiminden korkmasına gerek yok değil mi?
Diğerler...
E, aslında diş hekimine git diş hekimine gitmesem de onun için kendi kendime çıkartabiliyorum dişlerimi.
Ağlamana gerek yok.
Bravo. Kanalıma.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone abone olmayı da unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.